Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'de satılan tek magnetik Pyraminx'i tanıtacağım. Yuxi'nin Pyraminx'i ama Yuxi'nin değil. Yani konuşamadım, Yuxi'nin ama başka bir marka bu Pyraminx'i alıp paketliyor ve Türkiye'de satıyor daha pahalıya. Ama yine de yani yurt dışından almaktan iyidir. İlk geldiğinde gayet güzeldi. Şu anda gayet güzel. Zaten bugün geldi ama unboxing'ini yapamadım. Kamera hazır değildi. Hemen bir çözümünü yapayım. Bu arada eğer 3x3'ü çözebiliyorsanız size çok zor gelmez. Şöyle bir çözüm yapıyorum hemen. Gayet de güzel dönüyor bu arada. Ben gelmeden önce birkaç çözümüne bakmıştım. Ama çok şey değil yani. Çok zor bir küp değil dediğim gibi. Böyle bir 10-15 saniyede çözebilirsiniz bu küpü. Döndürüş bakımından gayet güzel ve magnetli bir küp. Yani öyle umuyorum. Çünkü şurada magnetleri gözüküyor. Evet, bakın şurada gözüküyor. Şu arada beyaz bir şekilde gözüküyor. O magnetleri. Yani magnetli olduğu hissediliyor birazcık zaten. Ama çok kuvvetli bir magneti yok. Ve dönüşleri gayet hızlı. Almanızı öneririm. Ama eğer imkanınız varsa AliExpress'ten ya da işte yurt dışı siteden alın. Ama imkanınız yoksa Türkiye'den de alabilirsiniz tabi. Daha pahalı oluyor, haberiniz olsun. Renk şeması gayet güzel, ben beğendim. Şurada Yuxi'nin logosu da var. Renkleri gayet güzel. Zaten bunda beyaz renk yok. O yüzden beyazı da eleştiremeyeceğiz. Aynı küp böyleydi. Ben size almanızı öneririm. Her sitede var. Hepsi burada da gitti gidiyor da işte bir sürü sitede var yani. Türkiye'de satılan sitelerin çoğunda var. Siz de alabilirsiniz. Daha fazla böyle videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.